Ben Kaan. Evet. Gördüğünüz gibi Hardcore'a başladık. Kalplerden anladığınız gibi yeni bir seri, yeni bir oyun Minecraft'a başlıyorum ben artık. Yani Hardcore serisi de gelecek, SMP serisi de gelecek. Hangisini daha çok beğenirseniz onu daha çok çekmeye çalışacağım. Şimdi evet, şu an ağaç kırarak şuradan başlayalım hemen. Bu arada her cuma SMP videosu atmaya çalışacağım. O yüzden like atarsanız sevinirim. Hemencik. Hop. O kadar da iyi değil Minecraft'ta ama yine de bir şeyler yapmayı biliyorum yani. Öyle boş bir insan değilim ben. <laughs> Boş bir insan. Şimdi kazmaya başlayacağız. Şuradan hemen girebiliriz bence. Girelim buradan hemen taş kazalım. 3 tane taş kazdıktan sonra zaten hemen yapacağım. Bu arada taşla kazıyor. Hemen kazıyorsun diyebilirsiniz. Canım istemedi. Yani ondan dolayı başka bir şey yok. Oyun bir de çok şu kasmasa doğru düzgün oynayacağım ama bu da kasmak oyunun parçasıdır. O yüzden oyunu kasarak oynayacağım. Şuradaki odunları da alalım bari gelmişken. Yani boşuna diğer odunları kesmeye gerek yok bence. Şu anlık bu kadar yeter. Şu anlık ilk amacım köy bulmak ya da bir yere yerleşmek. Ama şu an o kadar kötü bir yerde doğdum ki. Yani huşla meşenin arasında hayvan da yok, bir şey de yok. Yani öyle bir dünyaya doğduk. İnşallah bu sefer kayıtsız bir şekilde başlarız derken evet, enteresan bir lava pool. O demiri alırken ben öleceğimi düşündüğüm için almadım. İnadına yazmayın yorumlara. Neden almadın, almadın. Bu arada oh. Hadi bir koyun daha ver oyun. Yes, sonunda. Geceleri uyuyabileceğim artık. Çok güzel bir şey bu arada sizin için. Tabii ben oraları keseceğim ama olsun. Benim için bir eziyet. Kömür baksan her türlü bir işe yarıyor açıkçası. Creeper gördüm. Bak, karanlığın içinden jump scare atmak için geliyordu. Yani Creeper'lar çok tehlikeli varlıklardır. Ben sevmem çünkü yapıyı patlatıyorlar onlar. Ne bulduysa patlatıyor böyle. Arkandan böyle tıs diye bir ses geliyor. Pum diye patlıyorlar öyle. Bu arada çok düzlük bir yer. Çok çiçeklik alan var burada.
Köy çıksa ne mutlu olurum. Aha sakura. Ya kiraz ağacı bölümünde sakura. Bunları kazmadan gidersem ne kadar sinirlenirsiniz biliyor musunuz? Yüzden kazacağım. Çok güzel bunların odunu ya. İyi ki buna rastladık. Buradan odun bayağı bir almam gerekiyor. Çok lazım. Bundan almazsam çok kötü olur. Çünkü bunun bölümlü bölümlü gideceğim. Tabii ölmezsem bölümlü bölümlü gideriz. Yüzden bunları şimdilik bu kadar alacağım. Şu anlık amacım odun toplamak falan bir şey değil. Köy bulmak. En çok istediğim şeylerden bir şu an. Oha bu ne? Bir sürü yemeğim olacak. Gelmişken hepsini öldürüyorum çünkü yemek ileride çok büyük bir sıkıntı haline gelecek. Hardcore'da oynadığımız için, bu arada hardcore'da o kadar iyi değilim. O yüzden madenlere girmekten biraz çekinirim. Ama girerim yani. Evet, köy bulma hayalleri biraz suya düştü sanki. Hiç köy yok. Bayağı bir blok gittik. Hiçbir şey yok. Çok kötü oldu bu. Şu an hala devam ediyorum. Nehir falan var. Tekne yapmayacağım. Ben <gasps> köy, köy, köy çıktı. Gördüm. Köy var. Köy var. Köy var. Köy var. Konuşamıyorum. Köy çıktı. Köy çıktı. Köy çıktı. Çok köy çıktı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. En çok sevindiğim şeylerden oldu. İnşallah demir golem ölmem. <laughs> Köy gördükten sonra benim anlık sevincim bitmesi. Köy, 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 köy. O köy değilse var ya, o köy, o başka bir şeyse eminim başka bir şeydir. Ama köy çıksın lütfen. Hadi köy. Emin olayım. Emin olayım. Köy mü? Köy mü? Haydi. Haydi. Köy mü? Köy! Yes be. İşte bu. İşte bu. Şimdi yağmalamak kadar zevkli bir şey yok. Haydi başlayalım. Şimdi basit basic lootlardan alacağız. Zümrüt, kitap, ekmek, elma, sonra patates. <clears throat> Bütün çiftçinin şeyini çaldık.
Şurada da var. Demir golemi öldürmeyeceğim ilk başta. Demir golem. Çünkü demir, oha patates. Patates kralı bulduk. Patates kralı. Buradan devam ediyoruz. Hadi demirci var mı? Demirci. Demirci yok değil mi ya? Aa, demirci. Bu köy çok küçük ama. Ben şunu bir alayım da. En kötü yatarız hemen. Burada atlar var. Niye iki tarafta da lava pool var ya? Herhalde çok fazla lava, portal yapmamı istiyor Minecraft. Burayı sömürmedik sanırım. Yok, sömürmüşüz. Burada bir şey olmuyordu sanırım. Merhaba. <laughs> Selam deyip çıktım. Bunları alalım, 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 alalım. Blok olarak bunu kullanacağım. Demir golemi bay bay diyeceksiniz köyler. Son sözlerinizi alayım lütfen. Bay bay diyeceksiniz. Bay bay diyeceksiniz. Ben bile üzüldüm. Ama dağın tepesinde de köy yani. Ben niye hep aynı sandıklara bakıyorum? Dur şimdi. Kaç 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 kaç. Ölme. Çıkama çıkama. Ah ah ah, bana vuramıyor. Ah ah ah. Bu arada az önce hayatımın korkusunu yaşadım. Vurup gelmemesi. Köylülerimi koruyacaksın sen. Ne? Köylülerim. Hoppa hoppa hop hop hop. Öldü. Evet. Şimdi uyumam lazım. Geceyi hiç istemem. Köylü. Aa, merhaba Muhammed. Nasılsın? Muhammed, uyumaya gidiyor musun? Lan. Oo bak Ali'ye bak. Ali yatmaya çalışıyor ne? Ali. Ali. Git. Kendi yatağına git Ali. Bak bak bak. Beleşçiye bak. Hemen uyumaya çalıştı. Hemen. Kaç demir olduğunu görmedim. Uyuyorum. Aha. Muhammed. Ne yapıyorsun yatağımın başında? Garip uyandırdı köy halkı. Neyse, Muhammed'den biraz korkmaya başladım. Muhammed, bu ev kiminse artık. Hemencik dızlayayım. Odun yok. <laughs> Odun yok. Alalım. Meşe kütüğe de dönüştürelim. Bunu da yaptık mı? Çubuk çubuk yapalım. İlk olarak kazma. Sonra kalkan. Uğraşamayacağım. Hayır. Hayır. Onlarla yapmayacağım.
Şunları çek. Şuraya da kalkan oldu. Bence şu an çok iyi geliştik. Nerede bunlarla takas da yaparız. Bayağı güzel oldu köy bulmamız. En çok istediğim şeylerden biriydi benim. Buradan ileriye bakacağım. Önemli bir şey varsa. Ne oluyor? Niye hepsi bana bakıyor? Bunlar var. Eriteceğimiz yemekleri bekleyeceğiz şimdi. Taşı da evden alıyorum. Ne kadar iyi bir insanım köylüler. Bana teşekkür etmeniz lazım. Aynı sandığı 5 kere açtım ya. Vallahi şu tuzağa düştüm. Kır ya. Kıramıyorum da. Şimdi halka açık fırın yapacağım bakın. Ben belediye başkanı olarak bu görevi yerine getirmem gerekiyordu benim. Şimdi bunları ısıtmasını bekleyeceğiz. Buradan saman banyasını çevireceğiz. Tamam bu. Size çok öz bir söz söyleyeceğim şimdi. Tavuk oklavayla dövülmez. Evet. Tavuk oklavayla dövülmez. Bu çok anlamlı bir söz. Duyunca gözlerim yaşarıyor. <laughs> Evet, çok anlamlı. Heh. Lan onu nasıl oraya koydum? 26 tane ekmek, 4 tane biftek. Diğerlerini almaya gerek yok. Şuradan taş yetmezliğinden öleceğim ya. Şuradan taş baltayı da yaptık. Evet. Çok güzel oldu. O zaman son olarak bir şey yapacağım. İlk bölüm bu kadar olacak. İkinci bölümde görüşeceğiz ama ondan önce bir şeye bakmak istiyorum. Bakayım. Allah! Ölüyordum. Bitirmeden ölüyordum. <laughs> Ölüyordum. Evet. Şaka maka ölüyordum. O zaman videoyu burada kapatalım. Hadi. Bye bye.